iki bin on altı yılında Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kadrosuna giren gece bekçileri meslekte ikinci yılını doldurdu. Mersin'de büyük özveriyle mesleklerini e, yapan gece kartalı bekçiler A Haber ekibiyle görev alanı olan mahalle ve sokakları dolaştılar. İzleyelim. Saat başında sıcak gelişmelerle biz yine buradayız. Bekleriz.
Evet arkadaşlar, Mersin Emniyet Müdürlüğü kadrosunda yaklaşık iki yıllık bir görev süremizi tamamladık. Bu süre içerisinde teşkilatımızın sokaklardaki eli ayağı, gözü kulağı oldunuz.
Efendim çok kutsal bir mesleğiniz var. Mesleğe ilk başladığınızda nasıl bir heyecan yaşadınız?
Emniyet sınıfı grubuna dahil olmak gerçekten çok gurur verici, özverili bir meslek. Ee, eski bekçilerimizin tekrardan gündeme getirilerek bizlerin işe alınması bizim için gerçekten çok sevindirici bir haber oldu. Biz görevimizi gururla ifa etmekten çok son derece mutluyuz.
Efendim bekçilik mesleği gece başlayan bir görev. Sizin için zor oluyor mu?
Efendim, e, bilindiği üzere her mesleğin bir zorluğu var. Bizim mesleğimizde zorluklar var. Yalnız e, biz görevimizi severek ve canı gönülden yaptığımız için bize zor gelmiyor. Artık gece çalışıyoruz. Bizim en önemli görevimiz milletin, halkımızın malını, canını ve namusunu korumak. Bu kapsamda elimizden geldiğinde canla başla çalışmaktayız.
Niyeti şimdi izleyecekler. Bekçiler bir anlamda gece kartalları, mahalle ve sokaklarının asayişini sağlamak için devriye geziyorlar.
Vatandaşlar huzurlu bir şekilde evlerinde yatarken gece kartalları görevlerini cadde ve sokaklarda ifa ediyor.
Biz mesleğimizi severek, canı gönülden son derece titiz bir şekilde ilerletmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz.
Aileniz nasıl bakıyor bu mesleğe?
Ailemiz her türlü her zaman destekçimizdir. Çünkü yaptığımız iş gerçekten şerefli, onurlu bir meslektir. Gerçekten gurur verici bir meslektir. Ailemiz her zaman bizim arkamızdadır. Ailemiz her zaman bizim destekçimizdir.
Asayiş yönünden nasıl Mersin?
Mersin asayiş yönünden genel anlamda iyi. Gayet iyi de diyebilirim. Şu anda e, bizim halktan olumlu olarak tepkiler alıyoruz.
Nelerle karşılaşıyorsunuz gece görevdeyken?
Biz e, özellikle gece geç saatlerde hırsızlık, açıktan hırsızlık, evden iş yerinden hırsızlık olaylarında ön plandayız. E, ve devriye ekiplerle birlikte planlı bir şekilde çalışmalar yaparak bunları önde geçiyoruz.
Suçlulara neye dayanarak bir arama ve durduruyorsunuz?
Suçlu şahıslar kendini e, şüpheli şahıslar konumuna koyarak az çok kendini belli ediyorlar. Davranışlarından, hal hareketlerinden ve e, şüpheli davranışlarından kendilerini az çok belli edebilen şahıslar var. Özellikle e, görevimizi ifa ederken geceleyin ilerleyen saatlerde herkese G B T yapıyoruz. O saatlerde herhangi bir hırsızlık olayı gerçekleşirse şahısları şüpheli olarak değerlendirmeye alıyoruz. Ona göre notlarımızı alıyoruz. E, haber merkezine bu şekilde bilgi veriyoruz.
Mahalle bekçileri ilerlemekte olan iki kişiyi durdurarak aranıp aranmadığına dair G B T'lerini soruyor.
Teşekkür ettik.
G B T'leri sorulan iki kişinin şu anda aranıp aranmadığını haber merkezinden öğreneceğiz.
yetmiş altı altı yüz yirmi yedi merkez yetmiş altı altı yüz on dört. Efendim, bize bildirmiş olduğunuz şüpheli şahıslarla alakalı şahısların G B T sorgusu yapıldı. Şu an için herhangi bir olumsuzluk yok. Şahısları biz buradan gönderiyoruz. Bu şekilde bilginiz olsun efendim.
Evet, şu an iki kişiyi inceledik. Ee, haber merkezi bize anons etmişti. Ama şahısların şu an bir olumsuzluğu yok. Ee, biz bu şekilde bölgemize normale döneceğiz.
Gece bekçileri bir anlamda gece kartalları. Bekçilerin en büyük özelliği ise mahalle ve sokaklarda düdük çalarak birbirleriyle iletişim kuruyorlar.
Bu iki düdük olarak e, yardım talebinde bulunuyoruz. Bu tabi düdüklerde haber merkeziyle haberleşemezsek, telsizlerimizde o an herhangi bir olumsuzluk olursa çekmezse bu tür durumlarda kullanıyoruz. Artık daha çok telsiz vasıtasıyla bölgemizde herhangi bir olumsuzluk olursa haber merkezi vasıtasıyla destek ekip istiyoruz.
Bekçilik görevini ifade ederken çok kutsal bir görevi de beraberinde yapıyorsunuz. Gece gezerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Gece özellikle geç saatlerde hani gördüğümüz tüm şahıslara G B T soruyoruz yani. Bölgemizde işte dükkan ağırlıklı olsun, işte ara sokaklarda falan düdük çalarak devriyemizi ifade ediyoruz.
Geceleri dolaşırken insanlara nasıl yaklaşıyorsunuz?
Herkesin kimliğini soruyoruz. Kimlik kontrollerini ve G B T'lerini yapıyoruz. Özellikle bölgemizde hırsızlık olaylarına karşı son derece duyarlıyız. Bölgemizde bulunan kamu kurum kuruluş binalarını, ayrıca okulları, iş yerlerini sık sık kontrol ediyoruz.
Efendim kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun.
Bayağı da geç oldu.
Evet, işimizin başındayız.
Müşteri bekliyorsunuz. Efendim asayiş yönünden Mersin'i nasıl buluyorsunuz?
Asayiş yönünden Mersin'imiz gayet iyi durumda. Daha önceden bekçilerimiz gelmeden önce yani sıkıntılarımız çok oluyordu. Aracın başında beklerken bile yani şahıslar gelip bizi rahatsız edebiliyordu. Ama şu an bekçilerimiz sağ olsun yirmi dört saat hizmet başında.
Efendim Mersin genelinde kaç gece bekçimiz görev yapıyor?
üç beş yüz bekçimiz var. Bunlar dış ilçelerimiz dahil olmak üzere geceleri görev yapmaktadırlar. Görev saatleri akşam saat dokuzda başlar. Sabah saat altı yedi duruma göre, e, ilin o anki durumuna göre değişir. Bu son iki yıl içerisinde bekçi arkadaşlarımız göreve başladıktan sonra özellikle mal varlığına ve şahsa karşı işlenen suçlarda yaklaşık yüzde otuzluk bir düşüş sağladık.
Ana güzergahları kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Siz buradan devam edin. Tekrar ana güzergaha geçersiniz, tamam mı?
Şu an Mersin'de güvenlik çok iyi. Sağ olsun emniyet güçlerimiz, bekçilerimiz, Allah razı olsun. Yani e, şu an Mersin'de herhangi bir suç oranı görünmüyor.
Ben hepinize hayırlı görevler diliyorum.